Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Güzeller Güzeli Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdim. Oyuncumuzun yeni görüntüsü sete giderken fanları tarafından çekilen görüntüleri geldi.
Yayılmasının karşısını almak
Güzeller güzeli oyuncumuzdan yeni görüntüler ve set görüntülerini ve muhteşem paylaşımları anında sizler için iletmeye devam ediyorum. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu'nun yeni haber ve bilgilerini kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.